Tatlı sesi, pembe kıyafetleri, çiçekli kupası. Sence bir kadın şeker gibi görünüyor diye içinde karanlık taraf yok mudur? Dolores Umbridge izlerken tüylerin diken diken olduysa aslında bu tam olarak gölge arketiple karşılaştığında bilinçaltının verdiği tepkidir. Umbridge hem anne hem de tanrıça gölge yönlerinin tam olarak vücut bulmuş hali. Koruyormuş gibi yapar ama kontrol eder. Sevgi adı altında boğar. Senin iyiliğin için der ama aslında kendini tatmin eder. İşte bu tam olarak gölge anne arketipi. Hatırlıyor musun? Umbridge Dumbledore'un yerine geçtiğinde bakanlık adı altında her şeye el koyuyor. Kurallar, denetimler, cezalar. Otoritesini korumak için öğrencilerinin nefesini bile kontrol ediyor. Ben kontrol edeyim, itaat istiyorum, sorgulama değil. Bu davranışlar sana da tanıdık geldi mi? Tam bir gölge Hera tavrı. Bir de gölge Hestia'sı var tatlış Umbridge'imizin. Sessizdir, kontrolü içten sağlar. Duygularını bastırır. Düzen için ruhu yok sayar. Harry'e cezasını verirken yüz ifadesi asla değişmez. Tatlı tatlı konuşur ama elini yakar. İşte tam olarak orası Hestia'nın karanlık yönü. Ateşi vardır ama ısıtmaz. Dolores Umbridge'in sahneleri neden bu kadar rahatsız edici biliyor musun? Çünkü bize sevginin arkasına saklanma gücünün aslında ne kadar da tehlikeli olduğunu gösterir. Peki seni en çok rahatsız eden sahnesi hangisiydi?